Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber İbni Hindu'yu tanıyacağız. Bakalım nasıl olacak? Haydi videoya geçelim.
İsminde geçen Hindu lakabından ötürü Hinducan beldesine mensup olduğu iddia edilen İbn Hindu'nun Arap soyundan geldiği ve Kum şehrinde doğduğu bilinir. Çocukluk çağında ailesiyle beraber Rey'e göçen İbn Hindu, dil, edebiyat, tarih, İsne Aşeriye akaidi alanlarındaki ilk eğitimini burada aldı. Rey'de Adüddevle'ye divan katipliği yaptığı bilinen İbn Hindu, hizmetinde bulunduğu kişilerle iyi ilişkiler kurdu. İlerleyen dönemde ise bulunduğu konumu kaybetti ve yoksullaştı. İşsiz kaldıktan sonra gittiği Nişabur'da felsefe ve mantık okudu. Daha sonra Bağdat'ta tıp ve felsefe tahsil etti. Bağdat'tan Nişabur'a dönünce Kabus bin Veşmgir'in hizmetine girdi. Kabus'un saflarında savaşa katılan İbn Hindu, kalemi ve kılıcıyla savaşa katkı sağladı. Bir süre Cürcan'da kaldı. Bağdat'a dönen İbn Hindu, Fahrül Mülk ile ilişki kurmaya ve bir katiplik görevi almaya uğraştı. Kabus'un öldürülmesinin ardından yerine oğlu Minüçihr'in geçti. İbn Hindu, sultanla yakınlık kurmak için yazdığı kasideyi sultana sundu. Ödüllendirilmeyi beklerken kasidede yer alan bazı ifadeleri şahsına yönelik hakaret sayan Sultan İbn Hindu'nun öldürülmesini emretti. O sıralar Gaznelilerin hakimiyetinde bulunan Nişabur'a kaçan İbn Hindu burada Şii hadislerini derledi. Nişabur'dan Kazvin'e giden İbn Hindu iktidar merkezi olan Rey'e bağlı çeşitli şehirlerde çalıştı. Yeni Eflatuncu felsefeyle benzer düşüncelere sahip olan İbn Hindu'ya göre evrende bir nedensellik vardır. Bu da Allah'ın varlığının göstergesiydi. İnsanın nefis ve bedenden oluştuğunu düşünen İbn Hindu, nefsi ruhların, bedeni de diğer bedenlerin en şereflisi olarak görür. Din ve felsefe arasında çatışmanın varlığı konusunda ilmi bilgi deneyle şer'i hakikatlerin vahiy yoluyla elde edileceğini söyleyerek açıklar. Tek bir yöntemle yaklaşmanın tehlikeli olduğunu söyler. Ahlak felsefesindeki görüşleri nefsin yönetimi, ev yönetimi ve devlet yönetimi olarak düşünerek konuyu genişletir.
Devlet yönetimi nübüvvet, imamet ve siyasi iktidarın gerekleri düzenler. Nefsin terbiyesi konusu üzerinde de düşünen İbnHindû, olgun bir kişinin şehvetlerine hakim olan ve bilgiyi yücelten kişi olduğunu vurgular. Siyaset felsefesindeki görüşlerinde Farabi'den etkilendi fakat bazı konularda ondan ayrıştı. Mesleği filozof, hekim, şair ve devlet adamı olan İbnHindû, 1032 yılında Esterabad şehrinde hayata gözlerini yumdu.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman hepinize iyi günler, hoşça kalın.